Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş bulduk. Tamiret kanalından yine güzel bir video. Bit Pazarı mı internet mi serilerimizden bir video arkadaşlar. Yıllar öncesinde yapıyorduk hatırlıyorsanız. beş bin liraya aldığımız iPhone on birin durumu içler acısı. Semih şimdi detaylarından bahsedecek. Ayrıca bu telefonu hediye mi edelim size yoksa maliyetine tamir et sat mı yapalım? Bunu da yorumlara bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, ara ara videoda telefonun eski halini size göstereceğiz. Telefonun ekran ve arka cam değişimi anındaki videoları çektik. Çektiğimizi sanıyorduk, çekmiyormuşuz. Çekiyor sanıyorduk.
Yok, ben kayıt tuşuna basmamışım arkadaşlar.
Ha, o arada da biz tabii bu işlemleri bitirmiş olduk.
Yani
Özetle ne yaptık? Arka camını değiştirdik. Bataryasını değiştirdik.
Deji bir batarya takmışız.
Batarya şu şekilde arkadaşlar. Eski bataryasının halini göstereyim size. Batarya bu hale gelmiş. Batarya niye böyle kopuk derseniz çipini de aktardık ki yüzdesini göstersin diye.
O zaman Semih de anlatsın size. Bit pazarı mı internet mi? Nereden aldık biz bunu? Fiyat alım süreci.
Ya bunu bir takipçimizden aldık. Takipçimiz bunu bu hale getirmiş ve telefonun olup olmayacağı hakkında kuşkuları vardı. Olduktan sonra da ne kadar sağlıklı çalışır da soru işaretiydi ve yapım maliyeti de çok yüksek arkadaşlar. beş bin liranın üzerinde maliyeti tuttu bu telefonun. O da biraz yüksek gelmiş takipçimize. Takipçimiz bunu bize sattı.
Bir önceki videomuz vardı, hatırlayanlar bilir. O da bir iPhone on birdi. O videomuzu izliyor takipçimiz, sonra biz iletişime geçiyor. Bunu videolarda değerlendirmek için bize cüzi bir miktarda sattı. İşin aslı bu şekilde oluştu değil mi? Böyleydi, ben yanlış hatırlamıyorum.
Aynen öyle. Aslında yani bir nevi bize hem video içeriği olsun dedi hem de başkasını İrfan.
Neydi takipçimizin adı? İrfan. Selamlar buradan İrfan'a da.
Başkasına gideceğine size gitsin dedi. Şimdi ben bu arada en azından son kalan birkaç vidalık işleri yapayım. Yani hiç tamir olmamış olmasın bu videoda.
Bir, bir de yapmadığımız bir olay var. Biz bunu genelde gizli yapıyorduk ya da yapmıyorduk, göstermiyorduk. Çünkü bunu herkes bildiğini düşünüyordu. Bu videoda iCloud'dan çıkış işlemini de göstereceğiz. Bunu videonun başında söyleyecektik, unuttum ben.
Ha, onu merak ediyordu arkadaşlar. Onu da
Yani bunda iCloud var şu an. İrfan'ın iCloud açık burada. Onu size canlı canlı nasıl çıkış yapılıyor bilmeyen arkadaşlar hakkında da böyle kafasında bir şeyler canlanır.
şimdi şunları bir ben takayım.
Yaklaşık olarak beş bin liraya telefon alındı. beş bin lirada masraf mı yapılmıştı?
beşten biraz fazla olabilir abi. Tam hesaplamamız lazım masrafı.
Tamam, onu videonun ileriki bölümlerinde hesaplarız. Tam fiyatta ortaya çıkar.
Ya şimdi beş bin lira bana göre beş lira ama müşteri yaptırsa yedi bin lira gibi düşünmek lazım.
He.
Çünkü atıyorum arka camı bunun ne kadar?
Doğru.
Diyelim üç yüz lira ama bunun işçiliğiyle bin lira diyelim.
Doğru.
O tarz yani onu o tam olarak hesaplamadım.
Ee, bu yarışma ya da tamir esas süreçleri nasıl ilerliyor? Bu da şu şekilde arkadaşlar. Bizim Instagram hesaplarımız var. Videonun açıklama bölümünde üç hesabımız var zaten. Tamiret, Semih ve Ferdi. Onları ekleyin. Oradan takip edebilirsiniz. Gün içinde hem Semih oradan tamir de paylaşıyor. Oralardan duyurular da yapıyoruz. Bu arada Semih'in saçı bol bol çıkacak bu videoda.
Bir dakika abi. Şunu
Önemli değil. Çıksın. T R T'de yapmıyoruz videoyu.
aynen öyle, bir dakika. Şunları takayım, konuşacağım. Kasaya oturtalım.
Semih en ince ayrıntısına kadar size maliyetlerini hesaplayıp söyleyecek.
Elma geldi. Kutusu da burada. Faturası da var hatta. Şarj aletini de koymuş içine.
Cihaz muayyer. Orijinal kablo da var.
Fatura da var. Şu alt vidaları da takalım.
Rengi çok güzel bu telefonun.
Evet, kasa çok kötü durumdaydı. Arka camı değiştirdiğimizde
Hatta bu telefonu ben de kullanayım diye niyetlendim. Çünkü rengi çok hoşuma gitti.
altmış dörtlük bu arada.
Evet, altmış dört gigabayt.
Face I D'yi yapamadık, bilginiz olsun.
Face I D çalışmıyor. Pa-, e, şeyle, şifreyle kullanacaksınız. Face I D'si olmuyor. Hani yapılacak bir tarafı kalmamış artık.
Şimdi zaten ekran şifresini biliyoruz. Bize söylediği için. E, fotoğraf da böyle. Bakın video. Ön videoyu da alayım.
Gayet iyi. Işık var tabi.
Işık parlıyor. Ee, başka neyine deneyeceğiz? Sesi açalım. Şuradan Wi-Fi'yi bağladı zaten.
Dokunmatiğini denersin.
Hat takabiliriz. Bir dakika. Bizim son model cihazdan.
Bildirimler geliyor. Wi-Fi açık.
Normalde böyle videoda pek iCloud çıkışı yapmıyoruz. Yani vakit kaybetmemek için. Hattımızı da taktık.
Birkaç arkadaş sormuş video, yani yorumda.
Nasıl yapılır diye. Aslında zor bir şey yok.
İnternet bağlantısı gerekiyor, değil mi Semih?
Tabii Wi-Fi'ye bağlı, yani internete bağlı olmak gerekiyor. Tamam, hat geldi. Şimdi arkadaşlar iCloud'dan çıkış ne demek oluyor? Hattımızı gördü. Biz hemen ayarlara giriyoruz. iPhone'umu bula. Zaten iPhone'umu bul kapalı. Kapatmış bunu arkadaş nedense. Şuradan çıkış yap var en altta. Çıkış yapa bastık. Zaten direkt şimdi çıkar, şifre istemeyebilir. Çünkü iPhone'umu bul kapalı. Genelde iPhone'umu bul kapalı olduğunda istemeyebiliyor. Şu an iCloud'a verilerimizi kopyalıyor. Ha, bu arada ekranı da değişti bu cihazın arkadaşlar. E, o ekran çok kötü hasar almış. Çizgi atmış. Şöyle çok incecik bir yeri basmıyordu. Ekranı da orijinal olarak taktık. Şöyle orijinal çıkma bir ekran. Yani çıkma orijinal ekran.
İşte biz kayıt tuşuna basmadığımız için o bölümleri göremediniz.
Evet. Ama şu an telefon hiçbir şekilde Face I D hariç bir hata vermez. Pili de bakın çıktı. Çünkü iPhone'umu bul kapalı olduğu için direkt çıktı.
Evet.
Hemen size şöyle göstereceğim. Şimdi pili deja ama kapasite doksan gösterir. Eski pilin doksanmış. Onun çipini buna aktardığımız için doksan gösterecek. Mesela burada ayarlara gelelim. Burada normalde ekran yan sanayi olsa uyarı verirdi bilinmeyen parça diye. Onu da vermiyor çünkü ekranın da çipi aktarıldı. Şimdi sıfırlamaya gelelim. Veriler hala içerisinde olduğu için eski kullanıcının verileri kalmaması gerekiyor. Ayarlara girdiniz. Genel. Genelin en altında aktar ve sıfırla var. Tüm içerik ve ayarları sil diyoruz. kırk sekiz gigabayt veri varmış. Sürdür. iPhone'u sil diyelim. Şifreyi istiyor. Şu an sıfırlıyor. Zaten sıfırlasın, devam edelim. Sonra kura-, kurarız.
Tamam. Sıfırlarken de maliyetini hesaplayalım. Arkadaşlarımız hani tamir sat yaparsak maliyet hakkında bilgileri olsun. Ya da belki hediye yapacağız.
Tamam.
Bunu yorumlardan ya da Instagram'daki e, olaylardan anlayacağız biz.
Şimdi, şimdi beş bin lira cihaz diyelim.
Ona göre bir yol izleyeceğiz.
Normal şartlarda bin lira, beş bin lira verdik.
Yani biz İrfan'a beş bin lira verdik. Öyle anlıyorum ben.
Tam net beş bin lira para ödedik. E, arka camını değiştirmek istesem bin lira.
bin lira altı bin yaptı.
altı bin lira. Bataryası bin beş yüz liradan aşağı çip aktarmalı değiştiren yok.
yedi bin beş yüz.
yedi bin beş yüz yaptı. Ekranı orijinal takıldı. Bu ekran orijinal olduğu için bir buçuğa da taktırırsın, beş buçuğa da taktırırsın.
Ekran dahil, işçilik dahil.
Dahil. Yani şimdi piyasada bin beş yüz liraya ekranlar var. Orijinal deniyor ama birebir bunun gibi orijinal değil. Onların çipi aktarılmıyor.
Bizimki dümdüz orijinal.
Bildiğin orijinal Apple on birden sökülmüş. Yani o da beş bin lira civarı normalde.
Yani yedi bin beş yüz on iki bin beş yüz.
on iki bin beş yüz lira gibi bir maliyeti var.
Bize on iki bin beş yüz liraya mal oldu.
Evet.
Şimdi bunu hediye de yapabiliriz. Tamir et sat da yapabiliriz. Fark etmiyor. Bunu yorumlarda göreceğiz. Eğer tamir et sat yaparsak on iki bin beş yüz ve üzeri bir rakama biz bunu vereceğiz. Değil mi?
Aynen öyle.
Bu sizin teklifinize bağlı.
Yani
Yani dip rakam bu telefonda şu an maliyet fiyatı on iki bin beş yüz T L. Buna göre tekliflerinizi sunabilirsiniz. Güzel cihaz. Rengi çok hoş bu arada cihazın.
işte
Yani kutu fatura olması da çok iyi. Yani bu güvenilir oluyor. Hırsızlık malı değil, çalıntı değil, kayıp değil falan filan değil.
değil. Diyor burada.
Her şey burada. Faturası da burada. Hatta orijinal şarj kablosu da içinde.
Tabii tabii şarj kablosunu da verdi yanında.
Ve iphone on birin en son versiyonu arkadaşlar bu. Yani eski versiyon değil. Eski versiyonların kutuları kalındı.
Evet.
İçinden şarj aleti çıkandı. Bu garanti bitmiş.
Garantisi bitmiş zaten değil mi?
O artık yapacak bir şey yok. Zaten garantilik bir durumu kalmamış. Telefonun arkası ve ekranı tekrardan takıldı. Pil de değiştirildi.
Zaten o eski halinde garantiye girecek durumu yok.
Eski hali bayağı bayağı. Şimdi şöyle arkadaşlar, biz videoları ara verdik. Ufaktan çok işlerimiz var. Yani günlük gerçek hayattaki işler çok fazla yoğun. Yine video çekmeye yavaş yavaş başladık. İşte iki üç haftada bir tane video at- atmaya çalışıyoruz. Sizden e, konu istiyorum. Ne, ne yapalım, ne çekelim? Biz genelde iPhone telefonları çok sevdiğimiz için iPhone çekiyoruz. Ama istediğiniz farklı içerikler varsa onu da yapabiliriz.
Şimdi cihaz sıfırlandı. Sıfırlanınca bu sayfayı birçok kişi biliyordur zaten.
Dil seçimi. Pin kodumuzu sordu. Sim kartımız içinde arkadaşlar çünkü.
Bu yeni geldi.
Oo, güncelleme.
Büyük, orta, küçük diye güncellemede geldi.
iPhone on bire de gelmiş.
Hı hı. O S de geldi. S iki bin yirmi ikilere de geldi.
Öyle mi?
iki bin.
Çok iyi.
Ben mesela en büyüğü seçelim isterseniz. En büyük.
Kocaman. Tabii gözlerde problem olan ya da yaşlıysa bir insan en büyüğünü kullanması daha mantıklı.
Yani burada Wi-Fi'ye bağlamadan olmayacak.
Birkaç dakika etkinleştirme için sürüyor.
Şeye bakıyor şu an. iCloud var mı yok mu cihazda?
Hmm.
Yetkisiz sıfırlama falan var mı? Etkinleştirmede bir problem var mı? Bir problem yok. Olsa burada hata verirdi. Şimdi sürdür diyelim. Büyük ihtimal yüzümü tanımayacak. Face I D kullanılamıyor dediği için direkt şifreye attı bizi. Hiçbir şey aktarma diyelim. Şurada yeni şeyde şöyle gıcık şuraya koymuşlar.
Hmm.
Onu birçok kişi bulamıyor. Alta koymuşlar yeni güncellemede.
Bu da iPhone başlatma arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Bilmeyenler varsa.
Aynen öyle. Şu an tamam. E, bu arada bakın ekran True Tone da burada.
True Tone da iyi. Yani çünkü orijinal ekran taktığım için Semih True Tone makinesiyle True Tone'u da aktarıyor.
Onu, onu da aktardık.
True Tone makinemizi de diğer, diğer videolarımızda görmüştünüz zaten. Şimdi çıkarmaya gerek yok.
Kameraya bakalım.
Kamera mükemmel. iPhone on birler çok güzel telefon arkadaşlar. Çok mantıklı telefon. Fiyatları da uygun.
Ön kameramız.
Ön kamera.
Yani Bu telefon on iki bin beş yüz lira ve üstüne satılır.
Evet, gayet de güzel.
Ki bence uygun. Tam Face I D çalışmıyor ama şifresiz kullanırsın ya da parolayla kullanırsın.
Yani.
Bu şekilde arkadaşlar.
Umarım beğendiniz. Like falan filan biliyorsunuz hep bunları.
İnşallah yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay.